Herkese merhaba. Metafizik Bioenerji kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda musallat belirtileri nelerdir? Musallatlı kişi neler yaşar? Büyüden farkı nedir? Kısaca bunlara değinmeye çalışacağım. Bu videoyu izleyerek sizde de bir musallat durumu var mı yok mu? Kendinize göre basit bir şekilde tespit etmeniz için birkaç bilgi vermeye çalışacağım. Öncelikle musallat nedir? Musallat, cin musallatını biz kastediyoruz. Büyüyle gelenden farkı, yani bir insanın büyüden dolayı musallatlanmasından farkı kendi kendinize musallatlanmanız, ya aileden bu musallat almanız veya bizzat size büyü yapılmasa dahi annenize, babanıza veya eşinize büyü yapıldığı zaman ondan etkilenme durumunuzda da musallat diyoruz. Bu durumda da kişi musallatlanır. Eşinde, ailesinde, annesinde, babasında çok ağır büyüler varsa, onların çocuğuysanız, mesela onlardan birinin çocuğuysanız sizde de musallat yüzde doksan olabilir. Peki musallat belirtileri nelerdir? Musallat kişiyi başta depresif bir ruh haline sokar. Sürekli yalnız kalmayı ister. Sürekli insanlardan uzak kalmak ister. Ailesinden, çocuklarından, herkesten nefret etmeye başlar. Mesela evliyse eşinden nefret etmeye başlar. Onu çirkin surette görmeye başlar. Onu görünce başına ağrı girmeye başlar. Uzaktayken özleyebilir mesela eşini ama yanına geldiği zaman nefret eder. Onun dışında musallatlı kişi rüyalarda sürekli sıkıntı görmeye başlar. Musallatlar kademe kademedir. Ben biraz daha ortalama, biraz daha ağır musallattan bahsediyorum. Hafif musallatlarda bunlar olmayabilir. Zaten onu fark etmezsiniz kolay kolay. Rüyalardaki sıkıntılar şöyledir. Sürekli dayak, işkence, taciz, tecavüz, kaçırılma, tanınmadığınız kişilerle beraber sürekli bir yerlere gitme, sizi kaçırmaları, düğünler görmeniz, tanımadığınız veya kapkaranlık, suratı görünmeyen insanlardan çocuklarınızın olduğunu, bunları doğurduğunuz, mesela kadınsanız bunları doğurduğunuzu görmeniz. Onun dışında bekarsanız evliliğe çok soğuk bakmanız, her işin son anda bozulması, özellikle evlilik. Bu maddiyatı da kapsar. Sizin için gerekli olan bir işi diyelim. Son anda bozulur. Bir ticaret yapıyorsanız son anda bozulur. Anlamsız bir şekilde, sebepsiz bir şekilde. Musallatlı kişinin suratında bir kasvet olur. Böyle bir karartı olur. Bunu zaten temizlendikten sonra musallattan bu kişi fark ediyor bunu genelde. Onun çevresindeki insanlar da fark ediyor.
Senin suratından sanki bir karartı kalktı, sanki bir nur geldi gibi. O işte musallatın aslında etkisidir. O kişiyi olumsuz şekilde göstermek için musallatın oynadığı işlemdir. İçinden sürekli kendi kendine birisiyle konuşur, tartışır. Şunu yap, bunu yapma, şuraya gitme. Kendi sesiyle duyduğu için bunu kendi fikri olarak insan düşünür. Ama aslında kendi fikri değildir. Musallatın verdiği direktiflerdir bunlar. Mesela kahve falı, o tarz işlemler, tarot vesaire, bunlar da mesela musallatlarla yapılır. Falcılar musallatlıdır. Onun musallatı ona fısıldar. O da onu söyler. Bu işin temeli budur. Mesela siz kahve falı bakarsanız, denemelik bile yapsanız üç beş bunu yapa yapa musallatlanırsınız. Çünkü kesinlikle haramdır fal bakmak. Siz Müslüman olmasanız dahi, bu dine inanmasanız dahi fal baktığınız için musallatlanırsınız. Allah'ın kuralları, evrensel kuralları herkes için geçerlidir, çalışır. Sadece Müslümanlar için değil. Musallatlı kişi yine ağır musallatlarda yediği içtiği yemekten tat almaz. Su içer, acı gibi gelir, zehir gibi gelir. Su içemez. Suyun, suyun tadını beğenmez. Gırtlağında takılıyormuş gibi olur yutkunduğu zaman. Çok az yer, çok az yediği halde göbeği vesaire olur, şişkin olur. Bunlar da bazı musallatların belirtileridir. Özellikle büyü musallatlarında, büyüyle gelen musallatta kişiler rüyalarda sürekli kedi, köpek, akrep, domuz, yılanlar böyle şeyler görürler. Domuz kafalı, köpek kafalı insanlarla sürekli ilişkiye girdiklerini görebilirler. Yılanların sürekli onu sardığını, kaçmaya çalıştığını, öldürüldüğünü rüyalarda sürekli bunları görürler. Ve musallatlı kişi eğer öncesinde normal bir Müslüman yaşantısındayken namaz, oruç vesaire ibadetlerini yapıyorken, Kur'an-ı Kerim okuyup temiz olmaya çalışırken musallatlandıktan sonra bunlara önem vermemeye başlar. Cenabet gezmeye başlar, pis gezmeye başlar, namazları terk eder, son dakikaya bırakır. Ne olacak ki bunlar boş şeyler, böyle düşünür. Ondan sonra Allah inancını yitirmeye başlar. Allah yokmuş gibi aşağı düşünmeye başlar. Kendisi madem Allah var niye ben böyle sıkıntı yaşıyorum gibi kendini bu düşüncelere sokar. Daha ileri vakalarda birebir kafir cinleri görmeye başlar. Onları dostu, arkadaşı, en yakını görmeye başlar. Şeytanı da babası gibi görmeye başlar. Ona secde etmeye başlar. Bir şeytan karşısında belirir. Ona secde eder. Namaz kılar mesela. Büyücülerin de çoğu bu şekildedir. Namaz kılar ama karşısında bir şeytan belirir. O şeytana secde eder. Bunlar da yine ağır musallat vakalarında böyledir. Musallatlı kişi sırtında, omuzlarında sürekli bir ağırlık varmış gibi, bir baskı altındaymış gibi hisseder. Boynu eğik, sürekli gezer, kambur gezer. Göğsünde sürekli bir sıkışma, daralma, Özellikle sosyal çevreye çıktığı zaman karşı cins gördüğü bir yerde hoşlandığı, mesela hoşlanabileceği bir insanı gördüğü zaman göğsünde bir sıkı, sıkıntı hisseder direkt. E bu da musallatının onu uzaklaşması için uyarmasıdır. Sıkıştırıyor onu. Bu şekilde orayı terk etsin diye. Onun dışında rüyalarda sürekli tuvaletler, pis ortamlar, hayvan pislikleri, insan pislikleri, bunlarla haşır neşir olduğunu görür. Daha detaya fazla girmek istemiyorum. Büyü olduğu zaman da genelde artık büyüler insanlara yedirilerek yapılıyor. Kişinin midesinde sürekli bir bulantı olur, bir şişme olur. Daha sonra musallatı dediğim gibi iyice ele geçirince kişi görünmeye başlar. İçinden dine, Allah'a, Kur'an-ı Kerim'e, Peygamber Efendilerimize hakaret etmeye başlar. Bunu kendisi ediyormuş gibi düşünür. Çünkü musallat kişiyle konuştuğu zaman birebir kendi insanın kendi sesiyle konuşur. Kendi içinden kendini duyuyormuş gibi konuşursun. Böyle olduğu zaman da bu kişi ben böyle düşünüyorum der. Bu benim fikrim der ama değildir kesinlikle. O hakaretleri, o küfürleri içinden musallat ettirir. Başlıca musallat belirtileri, etkileri kişiden kişiye değişmekle beraber bu şekildedir. Ortalama bu şekildedir. Ağırdan hafife doğru etkileri değişir. Video çok uzamasın diye şimdilik bu kadarla bırakıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoların devamı için abone olabilirsiniz, takip edebilirsiniz. Tekrar görüşmek üzere.